Ve anında da istifa etti. Sizde ne oluyor bu tip durumlarda dese, yahut da dese ki 2008 yılında da Seiichi Ota yine bir Tarım Bakanı pirinçte bir kalite bozukluğu çıkmış, yolsuzluk bile değil. O da namusundan, utancından, ar sahibi bir insan olduğu için, onurlu bir insan olduğu için anında istifa etmişti. Sizdekiler ne yapıyor diye sorsa, Sayın Başbakan şöyle söyler. Bizdekiler istifa etmiyor. Ben istifa mektubunu yolluyorum. O da hep beraber yaptık. Niye istifa ediyoruz? Ya hep beraber gidelim ya hiç gitmeyelim dedi demeyecek. Böyle diyecek. Çaresi yok, öyle diyecek. E peki siz ne yapıyorsunuz? Kumpas kurdular diyorum arkadaşlar. Kumpas durumu idare ediyorum. Kumpas kurdular diyorum. Tabii millet inanmayacağı için canım orduya da kumpas kurdular, muhalefete de kurdular. Hepimiz de kurmuşlar meğersem. Şimdi hepimizi yeniden yargılatırım, kurtuluruz hep birlikte diyorum diyecektir. Ya da onurlu bir insansa yüzü kızaracaktır. Belki de çok diplomatik davranmıştır Japon İmparatoru. Hiç bu konuları kendisine açmamıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, Başbakan şöyle diyor. Bu devletin içinde paralel bir yapı oluştu diyor. Peki ne zaman oluştu Sayın Başbakan? Ben iktidardayken oluştu diyor. Şimdi bir soruyu sormamız lazım. Sayın Başbakan, bu senin iktidarın döneminde böyle bir paralel yapı oluştuysa bunu kim oluşturmuş olabilir? Bunu sen oluşturdun. Oluştuğunu itiraf ediyorsun. Böyle bir paralel yapı var diyorsun. O zaman buradan savcılara suç duyurusunda bulunmamız gerekir. Başbakan diyor ki ben bu devletin içinde paralel bir yapı oluşturdum. Suçluyum diye itirafta bulunuyor. Savcıların da gereğini yapması lazım. Boş durmasınlar. Ama başbakan şöyle diyor. Ha velev ki bu savcılar benimle ilgili bir işlem yapar. Velev ki bu polis gelip benim çocuğumu tutuklamaya kalkar. Bunların hepsini bir süreyim. Bunu yapamasınlar diyor. Değerli arkadaşlar, bugün Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu söyledi. Bursa'da. Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ordusunun en tepesindeki komutan bir iddiayla karşı karşıya kaldı. Onuruyla sabahın köründe pijamalarını topladı, teslim oldu. Haksızlığa uğradığı halde, gadre uğradığı halde gitti teslim oldu Türk yargısına. Senin oğlun niye teslim olmuyor? Senin oğlun hakkında tutuklama kararı var, ifadeye çağırıyorlar. Niye gidip ifade vermiyor? Senin oğlunun ne farkı var? Sen o Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli subaylarını tutuklattığın zaman herkes eşittir demiştin. Senin oğlun niye eşit değil?
Bakan arkadaşlarının çocuklarını bile tutuklattın ama kendi çocuğunu, evladını tutuklatmadın. Masumsa gitsin ifade versin. Masumsa niye yargıyı bu kadar büyük bir kıyıma uğratıyorsun? Türkiye'de yüzlerce, hatta binleri aşan polisin yerini değiştiriyorsun. Bu polisler suçluysa söyle. Değilse yerinden oynatma. Bunları oraya daha önce kim getirdi? Sen mi getirdin? Yoksa başka bir iktidar mı getirdi? Sen getirdiysen kabahatlisin. Şimdi bu kabul edilecek bir şey değil. Efendim yeniden yargılanmayı sağlayacakmış. Neden? Çünkü kumpas yapılmış. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz senin yolsuzluklarının üstünün örtülmesi için yeniden yargılanmayı hiç istemiyoruz. Kimse de bu arada selden odun kapmaya çalışmasın. Kimse bu kokan tuzun üstünün örtülmesi için aracı olmasın, yardımcı olmasın. Büyük bir yolsuzlukla karşı karşıyayız. Ya kardeşim, başbakana bakın. Ayakkabı kutusundan dolarlar çıkmış, hataydı diyor. Ne hatası ya? Bunun hatası mı olur? Kabahat diyor. Hani evladınız bir yanlışlık yapar da hata etti, kusuruna bakmayın. Ya bu hata mı? Burada yolsuzluk var. Burada yolsuzluk var. Açsana adaletin önünü. Şimdi bakınız bugün medyada okuduğum hadiseyi sizinle paylaşayım. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu yeniden değiştiriyorlar değil mi? Yapısını. Kime bağlıyorlar? Adalet Bakanlığı'na bağlıyorlar değil mi? Şimdi bakınız Türkiye'de 2010 yılında bir referandum yaşadık. Kapı kapı dolandı o başbakan. Neden? Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu değiştirmek için. Ne dedi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin arka bahçesidir bu yargı dedi. Onu değiştiriyorum dedi. Kendi arka bahçeni haline getirdin. Onunla tatmin olmadın, yine değiştiriyorsun. Sen niye referandum yaptın? Niye referandum yaptın? Efendim içinde cemaat varmış. O zaman cemaat yoktu da şimdi mi cemaat var? Bunlar yanlış işler. Tuz kokmamalı. Bakın bu adalet meselesinde gelinen nokta tuzun kokması anlamına geliyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak adaletten yanayız. Bağımsız yargıdan yanayız. Yapılan şudur. Dedi ya başbakan, yasama bizden dedi. Yürütme de biziz dedi. Ama bu yargı baş belası dedi. Hallediyor şimdi. Yargıyı da Adalet Bakanlığı'na bağlıyor. Türkiye'de demokrasiyi katleden bir başbakanla karşı karşıyayız. O nedenle bu seçimler son derece kritik.
Bu seçimlerde sadece belediye başkanlarımızı seçip daha iyi, halka daha iyi hizmet vermeye çalışmayacağız. Kokan tuzu ortadan kaldırmaya çalışacağız. Onun için son derece kritik bir seçimle karşı karşıyayız. Samimiyetle söylüyorum. Bırakınız bir milletvekili olmamı, CHP üyesi olmamı. Bir vatandaş olarak 17 Aralık'tan bu yana yaşanan süreci çok vahim bir süreç olarak görüyorum. Bugüne kadar olan süreci diyorum. Sadece 17 Aralık'ı demiyorum. 17 Aralık'tan sonra olanlar 17 Aralık kadar kötüdür. Çünkü Genel Başkanımızın dediği gibi hırsız polise talimat veriyor. Diyor ki benim haberim olmadan bir işlem yapmayacaksın diyor. Bu en kötü durumdur. Bu bir ülkede hukukun ve adaletin kalmadığı anlamına gelir. O nedenle bütün Cumhuriyet Halk Partililer her konuşmamızda söylediğimiz bir şeyi hatırlayarak çok büyük bir görev düşüyor. Biz ne diyoruz? Evet, biz sosyal demokrat bir partiyiz, sol bir partiyiz. Ama bizim diğer sol partilerden bir farklı özelliğimiz var dünyadaki diğer sol partilerden. O da şu, bu parti Cumhuriyeti kuran kişinin kurduğu bir parti. Ulus devleti oluştururken o ulus devletle beraber kurulmuş bir siyasal parti. Bu ülkenin birlik ve bütünlüğünün ifadesi, adaletin, hukukun, laikliğin temsili, timsali. O nedenle Cumhuriyet Halk Partililere çok büyük bir görev düşüyor. Kokan tuzu temizlemek ve ülkeyi yeniden ayaklarının üzerine koymak için. Evet, bu seçimler onun için son derece önemli. Balıkesir'de iyi bir sonuç bekliyoruz. Balıkesir'de biraz önce milletvekili arkadaşımız söyledi. 2011 seçimlerinde bilginiz olması bakımından söyleyeyim, kendileri söylediler bilmiyorum. 2011 seçimlerinde oy oranımız bütün iller içinde oransal olarak en yüksek artışı gösteren il oldu. Tekrarla söylüyorum. Oy oranımızın arttığı birçok il oldu. Düşüşler de oldu özellikle Doğu ve Güneydoğu'da. Ama en yüksek oy oranı artışı Balıkesir'de oldu. Şimdi bunun devam etmesini arzu ediyoruz. Türkiye'de ulusal bütünlüğe inanan çok özel bir ildir Balıkesir. Çünkü Balıkesir Kurtuluş Savaşı'mızda çok özel yeri olan bir ildir.
Önemli mücadelelerin yapıldığı bir odaktır. Tarihimizde önemli isimler Balıkesir'de yer alır. Kurtuluş Savaşı ile ilgili. O nedenle yine Balıkesir'e çok büyük bir görev düşüyor. Bandırmasından Burhaniye'sine, Sındırgısı'ndan Kepsut'una kadar her yerde, bütün ilçelerimizde büyük bir mücadeleyi ortaya koymalı ve burada büyük şeyleri almalıyız. Şimdiye kadar yerel yönetimlerde belediye başkanlığı görevi yapmış olan tüm arkadaşlarımıza, başta solumda oturan mevcut belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Bundan sonra bu bayrağı aynı güvenle ve aynı başarıyla, aynı dürüstlükle ve aynı hizmet anlayışıyla devam ettirecek yeni aday arkadaşımıza veya müstakbel belediye başkanımıza da başarılar diliyorum. Her türlü desteğimiz kendileriyle beraber, kendilerine kıvanç duyuyoruz. Ve nihayetinde şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir adayı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en iyi adayından 1000 kat daha iyidir.